Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürlüğü Yalova Şube Müdürü Nevzat Alğan, Yalova'daki avcılık faaliyetleriyle ilgili Kent 77'ye açıklamalarda bulundu.
Bizim av yasağımızın olduğu dönem vardır. Av yasağı hangi dönemde?
Alğan, avcılık faaliyetlerini yasalara uygun şekilde gerçekleştirmek için çalışma yürüttüklerini anlattı. 4915 sayılı kanunu uyguladıklarını anlatan Alğan, 24 kişilik bir ekiplerinin olduğunu söyledi.
Buradaki 24 kişilik bir ekibimizle orman muhafaza memurumuz artı 3 aracımızla beraber bu çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Gayemiz şu, burada yaban hayvanlarını korumak. Biliyorsunuz avcılıkta akıllı eksiltme derler bize. Akıllı eksiltme şudur. Önemli olan yaşlı fertleri seçip vurulmasını sağlamak. Yaşlı fertler bakın. Gençlere değil. Dişileri kesinlikle olmuyor.
Avcılara 32 saatlik bir kurs düzenlediklerini kaydeden Alğan, bilinçli avcılara ihtiyaçları olduklarını belirtti.
Bizden bir kurs düzenliyoruz. 32 saatlik bir kurs. Bu 32 saatlik kursta kendilerine avcılığın temel ilkeleri anlatılıyor. Bilgi veriliyor. Yaban hayvanlarla ilgili bilgi veriliyor. Av sezonu neler, niçin olduğuna dair amaçlar anlatılıyor. Çünkü av sezonu dışında avın yasak olduğu dönemde avlanmaması gerektiği öğretiliyor. Bir de mevzuat. Bilinçsiz avcıyla çok sorunlar yaşıyoruz. Evet, doğrudur. Ama hamdolsun yapılan çalışmalarla avcı derneklerimize de burada teşekkür ederim. Çünkü ondan da büyük katkılarıyla, çünkü onlarla beraber biz halk eğitimle birlikte, burada Milli Eğitim'e de teşekkür ederim. Onlarla birlikte bir organizasyonla biz bu eğitimleri veriyoruz ki zaten vatandaşlarımız şunu bilsin, biz köylerde bile eğer yeteri kadar sayıda müracaat olduğu takdirde biz köylere bile gidip eğitim vermek istiyoruz. Bizim bilinçli avcıya ihtiyacımız var. Bilinçsiz avcılara da bilinçli avcılar tarafından da bunların engellenmesini istiyoruz. Uyarılmasını istiyoruz ki bu vatandaşlık görevimizdir. Doğaya ve tabiata olan görevimizdir bu.